İkinci afet fuzuli konuşmak. Bu davranış da bir önceki gibi hoş karşılanmayan bir huydur. Malayaniye dalmak ve ihtiyacından fazla konuşmak bu kapsama girer. Zira ona fayda verecek olan konuşma kısa kelimelerle anlatılması mümkün olduğu gibi kelamı mübalağa ile söylemek, açıklamalar getirmek, tekrar tekrar anlatmak da mümkündür. Maksadını bir kelimeyle ifade edebilecekken iki kelime kullanırsan her ne kadar içerisinde günah ve zarar olmasa da o ikincisi fuzuli olur. Yani ihtiyacından fazladır. Bu da bir önceki konuda anlatılan sebeplerden dolayı hoş görülmemiştir. Bu konudaki haberler. Ata bin Ebu Rebah rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Gerçekten sizden öncekiler fuzuli konuşmayı kötü görüyorlardı. Onlar Allahu Teala'nın kitabından, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden olmayan, iyiliği emretmek ve kötülüğü nehyetmek türünden olmayan sözleri, maişetin hakkında konuşmak zorunda olduğun kelimelerin dışında onları fuzuli kabul ederlerdi. Sizler kiramen katibin adında sağ ve sol yanınızda oturan hafaza meleklerini inkar mı ediyorsunuz? İnsan her ne söylerse mutlaka yanında gözetleyen, yazmaya hazır bulunan bir melek vardır. Sizden biriniz kıyamet günü sabahtan akşama kadar doldurduğu, içerisinde bulunanların çoğu dünyasına ve ahiretine fayda vermeyen şeylerle dolu olan kitabı açıldığı zaman utanmaz mı? Sahabelerden birinin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Gerçekten adamın biri bana bir şey söyler. Bana göre onun cevabını vermek, susuz kalmış olana serin su vermekten daha sevimlidir. Ancak buna rağmen fuzuli olur korkusuyla cevap vermeyi terk ederim. Mutarrif bin Abdullah rahmetullahi aleyh der ki, Allahu Teala'nın yüceliği kalbinizi kaplasın. Artık sizden biriniz köpeğine veya eşeğine Allah'ım onu rezil et kelimesini ya da buna benzer şeyleri söyleyerek Allah Celle Celaluhu'nun ismini bayağı şeylerde anmasın. Şunu iyi bil ki fuzuli konuşmanın bir sınırı yoktur. Yüce Allah'ın kitabında faydalı olan sözlerin sınırları belirtilmiştir. Bu konuda Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Onların gizli konuşmalarının birçoğunda hayır yoktur. Ancak bir sadaka yahut bir iyilik yahut da insanların arasını düzeltmeyi isteyen kimsenin konuşması müstesnadır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Fazla ve gereksiz sözden dilini tutana ve elindeki fazla malını infak edene müjde olsun. Bak ki insanlar bu emri nasıl tersine çevirmişler. Onlar fazla malı ellerinde tutar fakat boş ve gereksiz sözlerden dillerini çekmezler. Mutarrif bin Abdullah rahmetullahi aleyh babasından şöyle nakleder. Beni Amir kabilesinden bir toplulukla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldik. Gelen topluluk Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sen bizim babamızsın, sen bizim efendimizsin, sen bizim üzerimize en faziletlimizsin, sen bizim en iyimizsin, sen en cömertimizsin, sen şöylesin, sen böylesin demeye başladılar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sözünüzü dikkatli söyleyin. Sakın şeytan sizi haktan kaydırmasın. Bu hadisi şerif işaret ediyor ki gerçekten dil sadakatle bile olsa övmede başıboş bırakıldığı zaman şeytanın onu gereksiz olan fazlalıkları konuşturarak boş şeyle meşgul etmesinden korkulur. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh der ki, fuzuli konuşmalardan sizi sakındırırım. Kişiye ihtiyacını göreceği konuşma yeter. Mücahit rahmetullahi aleyh şöyle der. Konuşulan kelimeler yazılır. Hatta bir adam oğlunu susturmak için sana şunu şunu alacağım dese ve almasa yalancılardan yazılır. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh anlatır. Ey Ademoğlu! Senin için bir sayfa açılmış ve ona vazifeli iki tane de melek tayin edilmiştir. Onlar yaptığın amelleri kaydeder. Bu durumda dilediğini yap. İster çok, ister az yap. Rivayet edildiğine göre Hazreti Süleyman aleyhisselam cin taifesinden bazılarını bir yere gönderdi. Başka bir topluluğu da onların peşinden göndererek onların ne diyeceklerine bakıp ve kendisine haber vermelerini istedi. Kontrol için giden grup geri dönünce Hazreti Süleyman'a gönderdiğin cin topluluğu bir çarşıdan geçti. Başlarını semaya kaldırıp sonra insanlara baktılar ve başlarını salladılar dediler. Hazreti Süleyman aleyhisselam onların niçin başlarını salladıklarını sorduğunda şu cevabı verdiler. İnsanların amellerini yazmakla görevli meleklerin her ameli hemen nasıl yazdığına hayret ettiler. Meleklerin kontrolü altında bulunan insanların da nasıl boş sözlere ve işlere meylettiklerine hayret ettiler.
İbrahim et-Teymi rahmetullahi aleyh der ki, mümin konuşmak istediği zaman düşünür. Eğer söz faydasına ise konuşur, zararına olacaksa susar. Günahkar kimse ise hiç durmadan ve düşünmeden konuşup durur. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle demiştir. Çok konuşanın yalanı çok olur. Malı çok olanın günahı çok olur. Kötü ahlaklı olana ise azap edilir. Amr bin Dinar anlatır. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında çok konuştu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dilinin önünde kaç tane perde var diye sordu. Adam iki dudağım ve dişlerim vardır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunların içerisinde fazla sözlerini geri çevirecek hiçbir şey bulunmadı mı buyurdu. Bir rivayette ise şöyledir. Bu ikaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şahsını övüp kelamında aşırıya kaçan ve sözü uzatan bir kimse hakkında yapılmıştır. Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Bir insana fazla ve boş konuşmadan daha kötü bir şey verilmemiştir. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh der ki, gerçekten beni çok konuşmaktan men eden şey övünmek korkusudur. Hikmet ehlinden biri der ki, bir adamın bir mecliste konuşmak nefsinin hoşuna gidiyorsa sussun. Eğer susmuşsa ve susmak nefsinin hoşuna gidiyorsa konuşsun. Yani nefsine muhalefet ederek hakkı söylesin. Yezid bin Ebu Habib rahmetullahi aleyh der ki, bir mecliste konuşmayı dinlemekten daha fazla sevmek alimin imtihanıdır. Şayet konuşmasına gerek kalmayacak derecede başka bir alim konuşuyorsa şüphesiz dinlemek selamettir. Onun sözü üzerine konuşmak, sözü süslemek veya arttırmak ya da eksiltmek olur. İbn Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Kişinin en fazla temizlemesi gerekli şey dilidir. Ebu Derda radıyallahu anh sert ve keskin dilli bir kadın görünce, şayet bu kadın dilsiz olsaydı onun için daha hayırlı olurdu dedi. İbrahim en-Nehai rahmetullahi aleyh der ki, insanları iki şey helak eder. Bunlar da fazla mal ve fazla konuşmaktır. Bu anlatılanlar fuzuli ve çok konuşmanın kötülükleri ve fuzuli konuşmaya sevk eden sebeplerdir. Bunun ilacıysa Malayani bölümünde zikrettiklerimizdir.